Uzmanlar Diyor Ki platformundan herkese merhaba. Ben uzman psikolog Kübra Betül Özer. Bugün sizinle hipnofobi yani uykudan korkma hastalığını konuşmak istiyorum. Hipno Latince'de uyku anlamına geliyor. Fobi de hepimizin bildiği üzere korku, korkmak anlamında kullanılıyor. Hipnofobi olarak kullandığımızda ise uykudan korkma olarak bunu çevirebiliriz. Uyku bireyin hayatındaki en önemli dinlenme kaynağıdır. Çünkü birey uyuduğunda vücudu hem fizyolojik olarak hem de ruhsal olarak dinlenmeyi sağlamış olur. Vücudunda salgılanan hormonlar olumlu yönde etkilenir. Fakat bazı bireyler uykuya dalma, uyku halini sürdürme konusunda problemler yaşıyor. Kişiler anormal derecede uykudan korkmaya başlıyor. Uyuma eylemini sağlayabilseler bile uykularından irkilerek veya sıçrayarak uyanma davranış örüntülerini göstermeye başlıyorlar. Uykudan korkma hastalığının birçok nedeni olabilir. Bu kişiden kişiye farklılık göstermektedir. Fakat uzman görüşlerine baktığımızda uykudan korkma, uyku fobisinin çocukluk çağında temelleri atılan bir durum olduğu düşünülmektedir. Bunlar dışında kişinin uyku felci veya kabuslardan dolayı da hipnofobi durumunu yaşadığı düşünülmektedir. Uyku felci, kişinin REM uykusu esnasındayken kaslarını kontrol edememesidir. Hatta uyandığında bile kısa bir sürede olsa kişi el, kol gibi uzuvlarını bir süre hareket ettiremeyebiliyor. Bu durum kısa süreli bile yaşanıyor olsa da kişi için yoğun bir korku oluşturabiliyor. Bunun yanında kabuslar ve halüsinasyonlar da eklenince kişi uykudan yoğun olarak korkmaya başlıyor. Uyku eylemini gerçekleştirirken yoğun endişe ve kaygı duygularını içerisinde barındırıyor. Sürekli yaşanan kabusların alt sebeplerine baktığımızda bunu psikolojik nedenlere dayandırabiliriz. Örneğin endişe, kaygı, stres, yoğun bir şekilde yaşanan bir travma olabilir. Bunlar dışında kullanılan ilaçlar, alkol tüketimi gibi sebepleri de sıralayabiliriz. Kalp hastalığı gibi ciddi fizyolojik rahatsızlığı olan bireylerde de hipnofobi görülebiliyor. Kişiler uyuduklarında kalp atışlarını, kalp ritimlerini kontrol edemeyeceklerini, kendi bedenlerindeki kontrolü de kaybedeceklerini düşünerek uykuya dalmakta problem yaşıyorlar ve uyku uyumaktan anormal derecede korkuyorlar. Korona bir yılı aşkındır hayatımızda olan ve bizi gerek psikolojik gerekse fizyolojik olarak olumsuz yönde etkileyen bir durumdur. Kişiler bazen bu hastalığı evde ayakta atlatabilirken bazılarımız bu kadar şanslı olmuyor ve yoğun bir tedavi sürecine adım atmak zorunda olabiliyoruz. Kişi tedavi sürecinde ölümle yüz yüze geldiği için yoğun bir ölüm korkusu yaşar. Korona tedavisini tamamlasa bile uykuya dalmakta, uykuyu sürdürmekte yoğun bir korku yaşayabiliyor. Bu ölüm korkusu, endişe, kaygı veya bu süreçte yaşadığı travma hipnofobinin sebebi olabiliyor.
Peki hipnofobinin belirtileri nelerdir? Nedenleri birçok sebebe dayandığı gibi belirtileri de farklılıklar gösterebiliyor. Genel olarak baktığımızda uykuya dalamama, uykudan korkma gibi belirtiler göz önünde olsa da bunun dışında yoğun terleme, uykuya dalarken irkilme, uykudan sıçrayarak uyanma, gün içerisinde hissedilen gergin ruh hali, bunlar dışında yoğun anksiyete atakları, endişe, uyuklama gibi birçok sebebi bulunmaktadır. Peki hipnofobi hastalığının tedavisi mümkün müdür veya bu süreçte neler yapılabilir? Bu hastalığın birçok farklı sebebi olduğu gibi gidilmesi gereken de birçok farklı yol vardır. Ama en sağlıklı olan bir uzman yardımıyla bu yolda ilerlemenizdir. Bu alanda çalışan psikolog veya psikiyatrlar sizin de yardımınızla bu durumu tetikleyen sebepleri irdeler, bilişsel davranışçı terapi dediğimiz yöntem ile de yerine daha sağlıklı, daha mantıklı düşünce ve davranış kalıplarını yerleştirebilir. Bu alanda yaşadığınız çok yoğun ve kaygı durumlarında size daha önce de anlattığım nefes egzersizlerinden ve rahatlama tekniklerinden de faydalanabilirsiniz. Bunlar dışında bu süreçte beslenme düzeninize, alkol tüketim miktarınıza, kafein miktarınıza dikkat ederseniz süreç içerisinde daha iyi hissedebilirsiniz. Uykuya geçme esnasında ve uykuya daldıktan sonra problem yaşıyorsanız yanınızda güvendiğiniz bir insanın bulunduğu bir ortamda uyku davranışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü yanınızda güvendiğiniz birinin olması size iyi hissettirecektir ve belki de uykuya daha rahat dalabilmenizi de sağlayabilecektir. Bilişsel davranış terapisi dışında psikanalitik yaklaşım ile de kişinin yaşamış olduğu durumların alt sebepleri incelenebilir. Bu sayede bunun çocukluk travmasıyla ilgili olup olmadığını da irdeleyebiliriz. Kişiyi bu korkularıyla yüzleştirdiğimizde o da korkularının alt sebeplerinin farkına varmayı sağlayabilir. Peki bu süreçte yapabileceğimiz nefes egzersizleri ve rahatlama teknikleri neler olabilir? Daha önce size 4-7-8 nefes egzersizinden bahsetmiştim. Şimdi de diyafragmatik nefes egzersizini anlatmak istiyorum. Burada önemli olan hangi nefes egzersizini yaparsanız yapın nefesinize odaklanmanızdır. O yüzden şimdi sırt üstü rahat bir şekilde uzanın. Ayaklarınızı bir yastık yardımıyla büzebilirsiniz. Bir elinizi karnınızın üstüne, bir elinizi de göğsünüzün üstüne koyun. Nefes alırken adeta bir çiçeği kokluyor gibi derin ve yavaş bir şekilde nefes alın. Nefesinizi verirken de sanki bir mumu üflüyormuş gibi yoğun fakat yavaş bir şekilde güçlü bir üfleme ile nefesinizi geri verin. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken karnınızın şişmesidir. İlerleyen süreçlerde zaten bu egzersizi yaparken göğsünüzün değil de karnınızın şiştiğini de fark edeceksinizdir.